Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, yeni bir video ile karşınızdayım. Ekranda da gördüğünüz üzere arkadaşlar e, farklı bir YouTube kanalı tavsiyesinde bulunacağım sizlere. Hem sizin de işinize yarayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Hem de bu kanala destek olmanızı istiyorum. Şimdilik çok küçük bir kanal arkadaşlar. Büyümesi için sizlerden destek bekliyorum. Eminim siz yardım masası takipçilerimden destek gelecek. Bunu anlayabilmem için arkadaşlar bu videomun altına destekçinizim yazmanız geçerli. Şimdi arkadaşlar e, bu kanalda nasıl, e, ne gibi içerikler var ve sizin ne gibi işinize yarayacak, bu konulara değinmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar bu kanal tamamen teknoloji üzerine. E, tamirler yapılıyor. Tablet, telefon, bilgisayar tamirleri yapılıyor. Bunun haricinde bit pazarlarına gezmeler oluyor ve bu gezmelerde sizlerle video paylaşılıyor. Uygun fiyata istediğiniz ürünü, e, hangi ürünü bulabileceğinizi, nereden bulabileceğinizi, yeri, mekanı ve ürünleri sizlerle paylaşıyor arkadaşlar bu kanal. Bunun haricinde mezattan ürünler alıyor arkadaşlar. Sizlere bunların tamirini yapıyor. Siz değerli takipçilerimin hem ek iş olarak bu videoları izleyip ek iş yapma imkanı elde edebilirsiniz. Tamir videolarını izleyip tamir hakkında detaylı bilgi yapıp evde ek iş imkanı bulabilirsiniz. Hem de arkadaşlar bu kanalı takip ederek yapacağı çekilişlerden, yarışmalardan ve satacağı indirimli ürünlerden yararlanabilirsiniz. Bu konuda sizin işinize yarayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çekilişlerde e, kanal kendi YouTube kanalı Nurullah Geyik adlı kanal kendi belirleyecek ne vereceğini arkadaşlar. Bu konuda henüz e, bilgi sahibi değilim. E, telefon olabilir, tab- tablet olabilir, farklı bir ürün olabilir. Yarışmalar da düzenleyecek az önce dediğim gibi. Mezat ise arkadaşlar yüzde piyasasından piyasada bulunan fiyatı daha düşük yüzde on beş yüzde yirmi indirimle alabilme imkanınız da olacak arkadaşlar. Bu çekilişe yarışmalı, yarışmaya katılabilmeniz için yapmanız gereken ekranda da gördüğünüz gibi Nurullah Geyik adlı kanala abone olmanız arkadaşlar. Videolarını beğeni yapmanız, videoların altına yorum bırakmanız ve videolarından anında haberdar olmak isterseniz de abone ol kısmının yanındaki bildirim zilini açmanız arkadaşlar.
Size değerli takipçilerimden e, destek geleceğini düşünüyorum. Hem e, bu kanalı büyütmek amaçla hem de sizin e, sizin işinize yarayacağını düşündüğüm için böyle bir video hazırladım arkadaşlar. Çekiliş ve yarışma ile ilgili detaylı video paylaşımı bulunuldu. Bu videoyla e, hakkında da size kısa bir video göstereceğim şimdi arkadaşlar. Gelin hep beraber nasıl çekiliş düzenleyecek, nasıl e, bilgiler paylaşılıyor bu kanalda. Buna kısaca bir videosunu izleyelim arkadaşlar.
Hepinize merhaba. Videoya geçmeden önce bu açıklamayı dinlemenizi rica ediyorum. Kesinlikle atlamadan burayı dinleyin. Çünkü bu kısım sizleri ilgilendiriyor arkadaşlar. Bu videoya beş yüz artı like gelirse mezattan aldığım ürünleri ve tamir ettiğim ürünleri sizler yüzde on beş, yüzde yirmi indirimle alabileceksiniz. Bu ürünleri sadece bu kanalın aboneleri alabilecek ve abonelere özel olacak. Sizleri duyar gibiyim. Peki nasıl olacak der gibisiniz. Eğer bu videoya beş yüz artı like gelirse bir sonraki videoda açıklayacağım ve satışımız başlayacak. Herkes beğendiği ürünü alabilecek. Kim mi alacak dersiniz? Bizi en iyi takip eden alır ürünleri. Şimdilik bu açıklama yeterli diye düşünüyorum. beş yüz artı like gelirse bir sonraki videoda nasıl olacağını, ürünleri nasıl satılacağını detaylı bir şekilde anlatacağım. Bununla da kalmayıp bu kanalda çekilişler ve yarışmalar olacak arkadaşlar. Acun abi duymasın diyerek devam ediyorum. Yarışmaların ve çekilişlerin başlaması sizlere bağlı. Kanal büyümeden bunlara başlamamız bizden görüp bizim projemizi başkası yaparsa bizim emeklerimizin boşa gitmesi demek olur. Ve düşüncelerimizin bu kanalda sizlerin hizmetine geçmesini istediğim için ve bunların hepsinin hayata geçmesi için sizden istediğim kanalıma abone olmanız ve mümkünse bildirim butonunu açıp videolarımdan anında haberdar ol- olmanız. Bir zahmet like atmanız. Bu da önemli arkadaşlar. Bu şekilde videolarımız daha fazla izleyiciye ulaşır ve biz de amacımıza ulaşmış oluruz. Ben elimden geleni yaptım. Bundan sonrası sizde çok bir şey istemiyorum. Kanala abone ol, videoları beğen. Videolarımız bu şekilde daha çok kişiye erişsin. Hepsi bu.
Evet arkadaşlar, bu şekilde de detaylı bilgi paylaşımı yapılın, yapıldı. Ee, İnşallah takip edersiniz. Sizlere de faydalı olabilir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.